Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. Nurdoğan Sanar ben, hepiniz kanalıma hoş, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sıhhatiniz, neşeniz yerindedir. Rubailerle devam ediyoruz. Kim yazmış bu rubaileri? Nazım Hikmet, bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz altmış üç. Sarılıp yatmak mümkün değil bende senden kalan hayale. Halbuki sen orada şehrimde gerçekten varsın, etinle kemiğinle. Ve balından mahrum edildiğim kırmızı ağzın, kocaman gözlerin var, gerçekten var. Ve asi bir su gibi teslim oluşun ve beyazlığın ki dokunamıyorum bile. Öptü beni, bunlar kainat gibi gerçek dudaklardır dedi. Bu ıtır senin icadın değil, saçlarımdan uçan bahardır dedi. Bu ıtır senin icadın değil, saçlarımdan uçan bahardır dedi. İster gökyüzünde seyret, ister gözlerimde. Körler onları görmese de yıldızlar vardır onları gören dedi. Bu bahçe, bu nemli toprak, bu yasemin kokusu, bu mehtaplı gece pırıldamakta devam edecek ben basıp gidince de. Çünkü o ben gelmeden ben geldikten sonra da bana bağlı olmadan vardı ve ben de bu aslın sureti çıktı sadece. Ömür gelip geçiyor, vakti ganimet bil uyanılmaz. Uykulara varmadan yakut şarabı billur kadehe doldur. Seher vaktidir ey delikanlı uyan. Perdesiz buz gibi odasında uyandı delikanlı. Gecikmeyi affetmeyen fabrikanın canavar düdüğüydü uğuldayan. Geçmiş günün hasretini çekmem, yalnız bir yaz gecesi bir yana ve gözümün son mavi pırıltısı bile gelecek günün müjdesini verecek sana. Çürüksüz ve cam gibi berrak bir kış günü sımsıkı etini dişlemek, sıhhatli beyaz bir elmanın, ey benim sevgilim, karlı bir çam ormanında nefes almanın bahtiyarlığına benzer seni sevmek. Ve sırada Ocak Başında Ahmet Kutsi Tecer var. Ocak Başında. Bir akşam yavaşça çalınır odan, eşyaya bir nabız gelir ansızın.
Doğrulup üşüyen yastıklarından kapıyı bir titrek ele açarsan, bir hayal belirir senin aşinan. Tutup da silkiver omuzlarından, bir kadit olsa da bırak ki bir an seni buselere e, koynuna alsın. Ve hayal dönerken cehennemine, ardından kapıyı kapat da yine ocağın önünde kendi kendine sessiz ellerine bakarak ısın. Ve sırada Orhan Şaik Gökyay'dan bir şiir, Gurbet. Beni koyup giden cefacı dilber, koyduğun yerlerde duramıyorum. Beni de alsaydın ne olur beraber. Derdimi kimseye veremiyorum. Çıksam şu dağların yücelerine, eş olsam gurbetin gecelerine. İmrenir dururum nicelerine, bir ben mi murada eremiyorum. Akşam olur kuşlar konar dallara, susamış yıldızlar iner göllere. Güzeller dizilir ince yollara, İçlerinden seni göremiyorum. Bir akarsu görsem melil olurum. Ben bu dertten hasta olmam, ölürüm. Seni kaybettiğim yerde bulurum. Durduğun ellere varamıyorum. Bu gül yaprağı mı dudak değil mi? Ne diye kıvrılmış yazık değil mi? Sana giden yollar uzak değil mi? Korkumdan bir türlü soramıyorum. Bağrımda koç gibi dağlar yatışır, görünmez dallarda kuşlar ötüşür. Bir yerim var benim yanar tutuşur, bir yerim var kanıyor soramıyorum. Orhan Şaik Gökyay. Ve sırada Zeki Ömer Defne var. Senin yanında. Senin yanındayken avuçlarımda suda sabun gibi eriyor zaman. Ve sanki yağ gibi kayıyor gidiyor bir balık ellerimin arasından. Al yeşil sedefler akıyor ağdan, bana ram oluyor suların sırrı. Sade bir şeyler var parmaklarımda, pul pul, pırıl pırıl ve senden ayrı. Ve sırada Ercüment Behzat Lav'dan bir eser var. Adı Mektuptan.
Sen bir asmasın, küpe salkımlarında asma belim. Elim değmesin, değmesin dilim sana asma belim. Küpe salkımlarında kütür kütür, buğulu üzüm başlar asma bellim. Niye kendini sevdiğin zamanlar daha olmadan başkasının öper dudakların suda dudaklarını, niye sana benziyor köpe- köpükler güneşe sarılırken, niye şu bulut kaçırmıyor seni ve kaçmıyor senden balıklar? Niye çarpınca martılar sana kanat, niye ağzımda yüreğim, niye içerim göz göz, niye gözlerim pervane? Ve Sait Faik Abasıyanık diyoruz. O ve ben. Sana koşuyorum bir vapur içinde, ölmemek delirmemek için. Yaşamak, bütün adetlerden uzak. Yaşamak, hayır değil değil sıcak. Dudaklarının hatırası, değil saçlarının kokusu, hiçbiri değil. Dünyada büyük fırtınanın koptuğu böyle günlerde ben onsuz edemem. Eli elimin içinde olmalı. Gözlerine bakmalıyım. Sesini işitmeliyim. Beraber yemek yemeliyiz, ara sıra gülmeliyiz. Yapamam, yapamam. Onsuz edemem. Bana su, bana ekmek, bana zehir, bana tat, bana uyku gibi gelen çirkin kızım, sensiz edemem. Ve Maria adlı eserini Asaf Halet Çelebi'den okuyorum. Çin kadar uzaklardan, can kadar yakından, sen bir masal kızısın. Dün Çin'den gelmiştin, bugün Lizbon'dan, yüzünde tarçın kokusu. Gözünde cin, bir gün buradan gidersin. Maria, can kadar yakın, Çin kadar uzak, Lizbon boyalı haritalar da kapanır. Bir gün buradan gidersin Maria. Aynalarda seni ararım, bu şehirde seni ararım, bu dünyada seni ararım. Maria, Maria. Evet sevgili dostlarım, bu videomun da sonuna geldim. Umarım aşk şiirlerini çok beğenmişsinizdir. Bunlar en güzel aşk şiirleridir ve seçilmiştir. Ve her zaman olduğu gibi sizi en güzeline Rabbime emanet ederken lütfen hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla iyi ki varsınız derken lütfen paylaşınız, yorum yazınız, beğeniniz. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Öyle de oluyor da.